Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalımda hoş bulduk. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızda bulunuyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yalı Çapkını dizisinin son sahnesinden, özel fragmanlarından ve yepyeni paylaşımlarından, Ferit ve Seyran'ın özel görüntülerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlarından, karelerinden, fotoğraflarından sizler için hazırladım. Kanalımda sunuyorum. Yaptığım videodan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmaya devam edersiniz. Ve bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.